Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hepinize merhabalar kankalarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu arada yeni bir dünya oluşturdum. Bakın. Şurada. Ben normalde dünyaları şey yaratıcı oynamayı seviyorum. Tavuklar beş ile on dakikada bir yumurta bırakır. Tamam, biliyoruz. Kızıl mantar ile ho Aa, okuyamıyorum. Hemen geçiyor. Yüklen yüklenene kadar ben şöyle. Evet, <laughs> lamalarım var arkadaşlar dünyada. Ee, böyle bir dünya var. Bakın. Şuraya tarla yaptım ben. Buradaki şeyler büyümüş herhalde. Zaten bir tane şey topladım, buğday. Birazcık şeyde yüzelim ya. Aa, aa. Şöyle birazcık şey ee. Arkadaşlar burada şey Allah. Oh. Arkadaşlar az önce ölüyorduk. Az önce vallahi ölüyorduk. Evet, şundan ye. Tamam. Birazcık da et toplayalım. Niye oyun kasıyor? Pardon. Ay ay ay. Arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçma. Tamam. Şimdi şuradakini de yarasalar.
Abi, abi kaçma, kaçma. Bu arada iki bin yirmi beş yılında daha şey dün girdik arkadaşlar. Yani bugün iki bin yirmi beşin ilk günü. Ee, o günler var ya, o günler. Ne güzeldi ya. Arkadaşlar duygulandım. Arkadaşlar o günler çok güzeldi. Lan!
Benim kardeşim
Ben önceki bölümde keçilere eşek diyordum arkadaşlar.
Oğlum kaybolalı.
Evet.
Oğlum kaybolduktan sonra ne zaman yayına çıktı abla?
Bu arada ben az önce sessizce alıştım arkadaşlar. Annem falan değil. Babam da değil.
Üç ay sonra. Ben üç ay.
Zaten şey annemi tanımıyorsunuz da şey babamı tanıyorsunuzdur. Zaten Harun. D, D, D. Oyunun sesine. Evet. Oyunun sesleri çok güzel. Şu anda oyunu daha yeni aldığımız için hala şurada şey yok. Bakın. Birazcık sohbeti açak.
Çünkü suçlu oğlumun ne, ne hale getirdiğini biliyor, biliyor. Bir itiraf bekliyorum ya.
Ama şöyle yapalım.
Bir itiraf bekliyorum ya. İtiraf
Abone ol ol
Bak benim ya kanım donuyor artık ya. Bir vardım kendi menzilini gördükçe vallahi billahi kanım donuyor ya.
ol A
Ama o da seninle ilgili diyor ki ben diyor oğlum kaybolduktan sonra diyor aradım Berat'ı diyor.
R
Beni aradı, beni aradı.
A
Dedi ki oğlum dedi.
Senin oğlun e, madde kullanıyor
Ş Y
Ben öyle bir şey söylemedim.
askerde ve ne yapacağım, ne
Yok yok.
Y
edeceğim dedi.
Yok, bana dedi, bana dedi ki
Konuştu.
Y
askerdeyken dedi ne yapabilirim dedi Berat dedi. Böyle ne, ne yapacağım dedi. Zaten ailemden uzağım dedi. Eskiden de uzak, uzak olacağım dedi. Acaba paramı, paramı biriktirseydim de bedelini yapsaydım dedi.
Kanalına abone
Onu dedi. Benim de ona söylediğim bu yani.
Ama Fatih, Fatih kullanıyor demişsin.
olacağım.
Ben demedim. Yok, yok, yok demedim.
Bak ne yazdım arkadaşlar.
Kayıtlardan çıkartırız.
Şimdi
Durun.
bakın. Harun kankalar abone ol, like at, her şeyi yap. Senin kanalına abone olacağım yazdım bak.
Hatta almış bile
Arkadaşlar çabuk yapın, çabuk.
Kayıt, e, kağıtlar bulduğunu, bunu anlamlandırdığını söylemiş.
Evet.
Evet.
Abla şöyle söyleyeyim.
Bu var mı yok mu?
Ben bir çocuk görmedim.
Böyle.
O kadar da net konuşuyorum.
Ben ev zaten bayağı bir tamamladım arkadaşlar.
Bizim orada
Ben bu evi çok beğendim. Bir YouTuber'dan gördüm.
E, cevap vermemiş günlük olabilir mi?
Öyle yaptım arkadaşlar.
Efendim?
Gördüğünüz gibi.
Niye bu kadar cevap vermemiş günlük hayatı olabilir mi?
Ama yabancı bir YouTuber'dan gördüm normalde.
Olaylarda bulunuyor.
Hayır. Hayır.
Oğlum burayı...
Hayır.
Oğlum ne kadar kaplamış buraya.
Ee, yani
Ben sadece bir iki tane falan koymuştum şuraya arkadaşlar.
arkadaşıysa
Bakın.
Evet.
Yani senin böyle bir madde bağımlılığı var mı?
Şuraya iki tane koymuştum. Buraları bayağı bir kaplamış.
Abla bizim orada, bak bizim orada sana net söylüyorum.
Görüyor musunuz?
Bizim orada takıldığı insanlar belli. Ee, görmüştü.
Burayı zaten buraya da
Şey
Siz mesela Fatih'in orada kaç arkadaşsınız?
dört tane koydum. beş, altı. altı tane koymuşum, altı.
Sen varsın.
Aa!
Yusuf var. Üçüncü kişi.
Arkadaşlar ben burada çok korkuyorum ya.
Onun dışında
Burada çünkü bir kere he, beyaz gözlü bir şey görmüştüm arkadaşlar.
Diğerleri onların iş arkadaşları
Herobrine falan değil değil mi?
Arda insanlarla çalışıyor ya. Oradan iş arkadaşları vardı. Abileri vardı.
Ha bak burası. Burada gördüm.
Onlar
Baban e,
Ama biraz daha ilerisinde.
e, olumsuz düşüncelere sahip miydi?
Burada bir şey yok.
Fatih'le alakalı.
Tam akşam oluyor.
Geldiğinden dolayı işte benim oğlum
Ama akşam oluyor arkadaşlar, bir dakika.
dedik ya ondan dolayı.
Yani onu sokakta çıkınca Fatih oldu.
Si- seviyemiz yok daha.
O bizim orada oturuyor ki abla. Onunla babamla
Yani madde kullandırdı benim çocuğuma, benim çocuğum da buraya sürükledi diye şikayetçi oldu mu?
yok hiçbir
Belki arkadaşlar sizin için Minecraft'ta Java versiyonundan da oynayabilirim ya da Bedrock.
Görüyordu. Yani
Çocuğun psikolojisi var ya.
Onlar bilgisayarda var zaten, babamın bilgisayarında.
Vallahi çıkaracak.
Ben normalde bilgisayar kullanmıyorum.
ne içine mi düştü?
Ama normalde indirebiliyorum onları babamın şey
Üstüne değil. Ay kendinden
ıı, bilgisayarına. Sen de yani tam, tam yüz gündür burada duruyorsun ya.
Ben Evet, helal olsun sana o zaman.
Evet yani ben de tabletlerin kralıyım.
Kapıcılarsın, Ben oradan hatırladım.
Tabletten oynama kralıyım.
Esra Erol, program yapıyorum.
Bu ne? Burada ev yapacaktım. Olmadığı için ben burayı bıraktım arkadaşlar.
Ben sana bilmiyorum.
Kıralım mı? Güzel görünmüyor ya. Arkadaşlar kıralım mı?
Aynen öyle. Hiçbir sözünüzü
Ama oyunu yaratıcı yapmamız gerek.
Karışma başım sesini.
Allah düş. Düş. Korktum lan düşeceğim diye. Burası ne?
Susanla küçük şeytandır demiş. Aynen öyle. Aynen öyle.
Burası oradaki ne aynı yerin çıkışı.
Ben de geldim de söyledim. Aradılar da söyledim. Bağlandım geldim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben hiç aramadan da gelmedim. Şahin Bey olarak
Lan!
Yok yok.
Çık! Tamam.
Ben
Yok yani ben bana da Bak bir kayıp olarak yönlendim.
Nether'a gidelim bir daha.
Esra bunu da söyledim.
E, Şahin Bey, ben Fatih'in ve annesinin arkadaşıyım.
Bilmem.
O çocuğun kaybolduğu gün yanındaydım.
Ya da şeysiz gidelim.
Olayları biliyorum. Hakimim. Ona destek olmak için
Evet, arazi oluşturuluyor. Yani cehennem. Arkadaşlar nedir demek? Türkçe'de cehennem demek.
Yani ben kötülük, kötülük yaptığımı düşünmüyorum. Yani ben yönlendirdim.
Şaka yaptım arkadaşlar. Nether diye bir şey yok. Türkçe'de yok.
Araştırdım.
Ne, yani Türkçesi yok Nether'ın.
Ne zaman isterseniz gelin.
Sadece Nether diye bir şey koymuşlar.
Şimdi sevgili seyirciler, e,
Oluşturuluyor diyor, hala oluşturulmuyor.
hangi konuları sonuçlandırdık?
Arkadaşlar oluşturulsun bir dakika.
Yıllar
Arkadaşlar ya öldüm Nether'da. Nether'a nasıl iskelet girdi?
beri kayıp demişti. altı aydır kayıp olan e, çocuğumuzu dakikalar içerisinde
Arkadaşlar nasıl girdi sizce?
e, yirmi üç Aralık tarihinde arıyorum annem, Bilal'i arıyorum demişti.
Dışarıda iskelet yoktu.
Kayıp anne Bilal'i buldu, aileyi bir araya getirdi.
Elden dur. Arkadaşlar ya.
Pazartesi günü hiç görmediği
İskeletleri hiç sevmiyorum. Hele creeper'lar evimi patlatmaktan başka bir şey yapmıyorlar arkadaşlar.
Tahir'i babasıyla buluştu.
Onlardan daha fazla nefret ediyorum.
yirmi dört Aralık Salı günü
Ama her şeyim gitti ya orada. Nasıl alacağım?
kayıp demişti. Kayıp olan çocuğu buldu.
Ah. Ama aldık ya.
Ve
Nether'dan <laughs> Nether'dan dünyaya düşmüş.
e, bir milyon
Arkadaşlar. Ben normalde öldürmeye çalıştım ama olmadı.
e, acı haberi verdi sevgili seyirciler. Birlikte iki erkek olduğu ortaya çıktı. Ve bunu oldu.
Evet, şu anda
E, Aslı
evimizin şu içini de göstereyim. Alt katı.
e, konuşacağız. Tam iki bin yirmi dört yılında son haftamız
Öbür bölümde zaten karda olan evimizi bayağı bir geliştirmiştik.
süreç e, geçtiğimiz hafta sonuçlandırdık.
Şimdi buradan bir şey yapabiliyor muyuz?
Sizlere şimdi anlatmalı Ee, inşallah yeni yılda da en büyük dileğim e, bu sorunların tabii ki olmaması.
Bir şey yapamıyoruz zaten.
Varsa bu sorunların e, çözümsüz olmadığını bilin sevgili seyirciler.
Her zaman. Bu nasıl yapıyor?
Yalnızayız, yalnızdayız izlemeye de devam edeceğiz yeni bir yılda.
Amatist parçası ve bakır külçesiyle yapılıyor.
Şimdi A T V Ana Haber'de dün yılı kapatmıştık. Bugün yeni
Hı, amatist parça, parçası bulamam gibi. Rüzgar çubuğu nasıl yapılıyor?
Yeni bir yılda ilk günden
Bakalım bir. Bu nasıl yapılıyor?
neler anlatacağız? iki bin yirmi beşin ilk saatleri Amerika için özellikle pek de iyi başlamadı.
Aa, yapamam ki.
New Orleans'ta bir saldırı gerçekleşti. Bir kişi bir kamyonetle kalabalığın arasına daldı.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
on kişi hayatını kaybetti.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sonrasında ateş açtı ve e, otuz oranında yaralı var.
Aynı şey de yazdığım gibi bak.
Kanada ile ilgili bir netleşmedi. O konuda
Burada yazıyor zaten.
bir söyleyelim.
Bak.
Birazdan onunla
Abone ol, like at, her şeyi yap. Senin kanalına abone olacağım. Hadi yapın yapın yapın.
dakikalarda duyurmadı.
Görüşürüz hadi. Allah'a emanet.